Değerli izleyenler, Elmalı'nın Armutlu Mahallesi'ndeyiz. Yeşilin tüm tonlarını görebileceğiniz en önemli mahallelerimizden bir tanesi. Daha önceki çekimlerimizde Armutlu Mahallesi'nin tarihi, kültürel ve manevi dokularından sizlere bahsetmiştik. Bugün de Armutlu Mahallesi'ne dolaşırken bir tane vatandaşımız çok güzel bir koleksiyon yapmış. Bu koleksiyonu sizlerle paylaşmak istedim ve birazdan ekranlarınıza taşıyacağım. İsterseniz çok zaman kaybetmeden koleksiyonumuza doğru hareket edelim.
Nasılsınlar, buyursunlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Evet değerli izleyenler, biraz önce bahsettiğim gibi Armutlu'dayız. Armutlu'nun daha önceki çekimlerde birçok özelliğinden bahsetmiştik. Fakat bu sefer Armutlu'da dolaşırken önemli bir koleksiyondan bahsetmiştim size. Ee, ilk önce koleksiyon oluşturan kişiyi bir tanıyalım. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz? Şöyle mikrofonu çıkarayım.
Evet, ben Selçuk Durluç. Antalya'dan e, köy hizmetlerinden emekliyim. Valilikten emekliyim. En son da ormandan emekli oldum. En son. Şu anda e, emekliliğimin şeyini, tadını burada çıkarıyorum. Yaylada, Antalya'da duruyorum. Yazın Elmalı Armutlu'ya geliyorum. Kendi halime bir görmüş, e, sağda solda görüyorum dükkanları, eski gümüş takımları, şunları bunları. Aşağı yukarı on beş senedir de bu ta malzememi taşı, yani satın aldım. Pazarlardan gittim, satın, sat, evet, satın aldım.
Satın aldığınız var, kendi şey yaptığınız var.
Etrafımdan aldım, arkadaşlardan aldım. Etrafımdan, akrabalarımdan aldım. Bütün böyle toparladım. Şu anda da e, gelen yani müze şeklinde yaptım ben burayı. Çok masraf ettim. Ama Antalya'dan misafirlerim geliyor. Konaklamaya geliyor buraya. Oturuyor, sohbet ediyoruz, yiyoruz, içiyoruz, uğra diyorum.
Zaten köyümüz çok güzel bir köy.
Evet, evet.
Ee, bu müzede köye yakışmış.
Köyümüz işte. Evet, evet.
İsterseniz sen bizi şöyle müzeyi bir dolaştır.
Ha, buyurun. Buyurun şöyle.
Şimdi şuradan başlayalım.
Halkı, halkımıza da açık yine gelebilirler. Alo diyebilirler, gelebilirler, bakabilirler.
Şimdi burada şöyle bütün eski eşyaları hem kendinize olanları buldunuz hem de başka yerden değerlendirdiniz değil mi?
Evet, evet değerlendirdim.
Şöyle gelelim.
Komple değerlendirdim. Eski paralarımı, komple her şeyimi değerlendirdim.
Evet, değerli izleyenler, burada çok ilginç paralar var. Ben birkaç tanesini hatırlıyorum, kullandım ama hiç kullanmayanlar vardır. Abi, sen gel buraya. Şöyle telefonlar. Şu paralar var. Bunların bir iki hikayesi var mı?
Onların e, delik kuruşlar var içinde. Şu siyahlar delik kuruşlar var içinde. Delik kuruş, beş kuruşlar, on kuruşlar, yirmi beş kuruşlar, elli kuruşlar, bir liralar, iki buçuk liralar. En son iki buçuk lirada kesildi demir para.
Hmm.
En son iki buçuk lirada kesildi.
Ya bunların çoğunu sen kendin, kendindeydin.
Evet, evet değerlendiririm.
Satın da aldın.
Şunlar zaten delik kuruş bak görünüyor aralarında.
Evet.
Çok değerli. Ha, yabancı paralar da var. Yani e, dış ülkelerin paraları da var içlerinde.
Valla bence çok güzel bir koleksiyon olmuş. Şurada eski
Onlar so- az sonraki paralar. Esas şuralar.
bir kilim var.
İçindeki paralar. Delik kuruşlarına varsa var. Delik kuruş, beş kuruş, on kuruş, bir kuruş.
Bir de şuraya bakalım. Artık bu sizin bir hobiniz oldu değil mi? Ee,
Evet, hobim oldu.
şuraya da geçelim istersen abi. Sen şuraya da bize göster.
Hiçbir şey yabana gidermedim. Ee, yıllardır topluyorum burayı.
Valla büyük bir emek. İyi uğraşmışsınız.
Evet.
Emeğinize sağlık.
Sizin de gelmezden teşekkür ederiz.
Şimdi şurada ne var abi? Şurada bir saat gördüm sanki. Şu kör, körüklü saat değil mi?
Evet.
Eskinin, bakın es, eskinin körüklü saatleri.
Körüklü saat. İleride de var iki tane saat onlardan. İki tane de orada var.
Şurada saat var. Bak. Bunlar çok orijinal duruyor.
Kapaklı.
Şu da saat herhalde.
Evet, o da saat.
Şurada da bir şey var ama
O kilise şeyimiz zannedersem
burada sanki evet şurada bakın burada sanki e, şey var değil mi?
heykel şeklinde.
Evet, iki dua eden iki tane figür var. İsa çardağa gelmiş formunda. Şöyle dolaşalım.
Tamam.
Şu eski teraziler. Şunlar ne? Selçuk abi?
Onlar at yuları onlar. At yuları. Gem. At yuları. Eski tavşan heybeler çok eski. Bunlar yüz yıllık.
Şunlar.
Evet, bunlar belki.
Onlar değil mi?
Evet.
Şu zaten bakırlar ayrıca bir şey.
Evet.
Es- eskinin şu yörüklerin yayık şeyi değil mi?
Evet. Ayran yayık.
Yayık ayrıldı. Ondan sonra şu ibrikler zaten ta eskiden.
Şu fenerler aşağı yukarı şu, şu fener, şu fener aşağı yukarı yüz elli yıllık. Onlar da aynı yüz elli yıllık.
Şunlar mı?
yüz yüz elli yıllık.
Bunlar.
Evet.
Bu gazla çalışan artık değil mi?
O gazla.
Gaz.
Onlar pas, basmalı pompalı bunlar. Basmalı bunlar.
Bu birazdan modern mi oluyor buna karşı?
Löküs. İlk bunlar çıkıyor. Sonra bu fenerleri çıkarıyorlar.
Ha,
O aynı düzen. Aynı basmalı pompalı bunlar.
aynen.
Kazlı.
Bakın şu yukarıda buna herkes bilmez.
Helli bunlar.
Ee, onun bir tanesini alabilir miyiz?
Tabi. Tabi.
Böyle bir hellik. Mesela abi sen bunu anlat.
Evet.
Bu neydin? Ben biliyorum da.
Bu e, eski e, evet takılıyor.
Şu, şöyle takılıyordu değil mi?
Eski e, buğ, buğday pişirirken orak orak e, eline gelmemesi için, elini kesmemesi için orağı şöyle vuruyorsun.
Orak biçerken.
Alttan tırpan mesela tırpan yapıyor, eline kesmiyor.
Aynen bu. Buna el, ellik deniyor değil mi?
Bu parmakları kesmemesi için. Tiken gitmemesi için eline. Evet, ellik.
Günümüzün bir bakıma eldivenlerin şey hali.
Eski ellik. Evet. Evet, ellik.
Eski hali.
Evet.
Vallahi çok güzel. Şu eski değirmenler.
Eski değirmen. Saç makineleri zaten onlar.
Evet, evet. Şu var şu ileride, şu kaplar var.
Şu rendeyi göstersene. Çok eski.
Şu da, bir de şurada farklı bir şey gördüm.
Bu rende.
Bu rende, bu eski ağaçları şey yokken, değil mi?
Evet, ağaç düzenleme. Evet.
Bu kaç yıllıktır tahminin?
Evet, ağaç düzenleme. Aşağı yukarı o da e, yetmiş seksen yıllıktır o aşağı yukarı. En sonunda şu rende var. Öbür rendeyi göstersin karşıda bak. Karşıda üstünde öbürkü de var.
Şu var.
Ha. Bu rende ilk rendeler. Bunlar sonraki rende onlar.
Aynen.
Bunlar ağaç rende.
Artık önce hızlar falan yokken yapılan şeyler.
Evet.
Rende ağaçları düzlemek için.
Evleri düzenlemesini yani bir şeyler yapmaları için bunlarla yapılıyor eski yani. Çok eski.
Bu kadar ibriği nereden buldun?
Vallahi ıbrıkları toparladım. <laughs> Şu aşağı yukarı belki yüz elli yıllıktır en azından.
Şu değil mi?
Şu ıbrık, şu ıbrık.
Zaten aynen.
Ee, hep satın aldım bunları.
Eski şunlar kızartma şeyler bizim şu an.
Evet, kızartma şey. Öteki buğur şeyler bak şunlar karşıdanlar.
Onlar buhur. Ya, yani buhur herkes bilmez de.
Buğur, evet şunlar. Bilmez.
Yani sen biraz açarsan.
Ee, kand-, kandillerde, kandillerde kullandığımız buğuru içine koyulurdu, yakılırdı yani.
Özellikle koku değil mi? Tütsü.
Koku, evet, tüsü.
Özellikle perşembe günleri de.
Kokması için, evet. Kokması için.
Mezara falan dua edildikten sonra da hoş hoş kokular gitsin diye.
Evet. Cenazeden gelindiği an bunlar koyulurdu.
Aynen bu kaplar yakılırdı. Şunlar zaten bu yöre bilir ama bilmeyenler vardır.
Eski
Bunlar kile.
kile, eski kile denir.
Evet.
Onlar eski kile şu anda. Şunlar samaver.
Şu
Şunları söyle bak. Tıraş. Bunlar e, tıraş ilenler eski. Bunlar
evet, bu değerli izleyenler, bunlar günümüzün, abi şunu bir açabilir misin?
evet. Onlar evin içinde tıraş olabiliyorlar.
Günümüzün lavaboları bunlar. Bunlar insanların ayaklarını yıkadığı, tıraş olduğu günümüzün lavaboları da şu anda elimde bakın.
Evet. Ayaklarını yıkıyorlardı. Süt bakırlar var.
Şunlar zaten ya bunlar çok
Evet. Evet. Geçiyi e, geç saymak için geçileri sağladığında bunlara, bunlara sağlıyordu eski. Çok eski bunlara sağlıyordu.
çok güzel.
Bunlar evet. Bunlara süt bakırımlar komple.
Bunlar çok orijinal.
Sığırlara değil de esas sığırlara da şunlardan sağlıyorlar bak. Öbürkü, öbürkü de bakır.
Çok orijinal. Şu mu?
Evet. O da onunla da aynı.
Bu aynı zamanda da <coughs> kepçe falan olarak da oluyor değil mi?
Süt bakır.
Hem süt bakır.
Kepçe olmuyor da süt bakır esas yani.
Süt bakırı bunlar.
Evet. Bunlar süt bakırı.
Bunlar şimdi çok kıymetli.
Evet, çok kıymetli bunlar.
Gerçekten. Şunu bilemedim.
Hangisini?
Şu
O elektrik malzemesiydi. O, o öyle kaldı o.
Anladım. Şimdi buranın bir de üst katı var herhalde.
Evet.
Üst katta ne?
Şöyle e, şunlar da aynı e, mesela eski e, şey mesela es, çok eski Atatürk zamanında mesela kalemler var mesela. Çok eski kalemler bunlar. Şu kalemler.
Evet. Masa kalemleri.
Öbürkü boyunduruk. Öküze geçirdiğim, e, geçiren e, boyunduruklar.
Bu boyunduruk. Ha, ha öküz boyunduruğu.
Boyunduruğa geçiyor o.
Tamam.
Evet, öküz boyunduruğu. Şunlar zil zaten. Şunlar da yine zil. Eski lambalar bunlar.
Eski kantar.
Şu kantar.
Tüs, tütsüler.
Şu e, tüsü şey için, e, kuvanlar için, arılar için.
Evet.
Şunlar zaten eski teyipler.
Şimdi bir de buranın üst kat
Şu eski terazimiz. Eski terazimiz.
şu sandıklar.
Evet, eski sandık. Bunları boyamadım, boyamıyorum. Özelliğini şey yapıyorum.
Peki bu devam edecek mi bu müzeye toplamaya?
Evet, topluyorum, evet. Hala da toplarım yani. Toplayacağım da bunu.
Ya buraya gelmek isteyenler de ziyaret etmek isteyenler Armutlu, Armutlu Mahallesi'ne mutlaka gelsinler.
Evet. Tabii beklerim. Herkes. Evet, evet.
E, bir de üst kata çıkalım.
Tabii. Şu eski e, ekmek sembeli.
Onu da çok merak ettim.
Buna ekmek dolduruluyordu.
Evet.
Üzerine bez örtüyor, öyle kalıyordu. Bu ekmek sembeli.
Bunlar özel örme zaten.
Evet, örme. Bunlar örme.
Bu kaç yıllıktır?
Ya bunlar aşağı yukarı elli yıllık var şu anda bu. Ha, yüz yıl önce de var da.
Aynen.
Tabii e, daha bu yeni yani. elli yıllık aşağı yukarı en azından yani.
Aynen.
En azından elli yıllık yani.
Şu dışarıda da birkaç şey gördüm herhalde.
Tabii. Yukarıya sonra çıkalım, burada aşağı yapalım. Eski küplerim burada. Şu küpler çok eski. Şunlar. İlk çıkım bunlar. Belki yüz yıllık şunlar, şunlar. Şunların ikisi.
Bunlar günümüzün su kapları.
Evet.
Şunlar saklama kapları.
Evet.
Şunlar e, değirmen değil mi?
Evet. Değirmen içeride de vardı. İki tane.
Buğday, buğday öğütücü.
Evet.
Bakın şunu görmeyen çoktur.
Şunu evet.
Bu, bu kapı,
Şu kapı, bir de şu da e, eski yay var ya. O yün attıkları.
şu yay değil mi?
Yün attıkları yay. Evet. Yün attıkları yay.
Şimdi bunu anlatın. Bunu bilmeyen çoktur.
Bu e, bu öküzlere takılıyordu eski. Düven. Bu düven. Çakmak taşlı düven.
Şimdi şunlar çakmak taşı.
Evet, çakmak taşı onlar.
Ee, bunlar öküzlerin arkasına bağlayıp ha,
Öküz, öküze, öküze takılıyordu. Arkasından ar, üstüne de biniyordun. Üzerine de biniyordun.
ağırlık yapıyordun.
Evet, öküzlere vuruyor. Öküz de gidiyordu.
Bunun buğdayın şeyini çıkaran bunlar herhalde değil mi?
Evet, bunlar nohudu.
Bunları
Nohut değil de fasulye hafifçe eziyor onlara mesela. Esas buğday, arpa. Bunlar es esas buğday için.
bunu çok görmeyen vardır.
Evet.
Bu önemli.
Şu şu saban bunun parçası. Bu ufağı küçük saban. Yani eşeğe meşeğe takılan.
Şunlar yabalar.
Şurada, şurada. Şu hebemiz. Tohum attığımız hebe şu anda. Bu hebemiz. Şu da hebe. Şu öküzün e, bir tane mesela eşek takarlardı, at takarlardı. Tek olarak bu pulluk.
Bu günümüzün pullukları.
Evet, günümüzün pulluğu bu. Şu yine şöyle bu saban demirli. İki, iki tane öküz takılıyor. Aynı şu boyunduruktan takılıyor. Aynısı boyunduruktan. Boydan boya çift sürülüyordu.
Şu, şu da
Şu, şu canavar kapanı. Şu canavar kapanı çok eskiler canavar e, tutuluyordu. Ayrıca şu da çarık derler eski. Mesela elli, otuz, kırk yıllık, elli yıllık bunları kullanılıyordu traktöre dağdan kalkmaması için. Çarık.
günümüzün frenleri yani.
Evet, evet. İlk şunlar da ilk e, lukka. Yayık. Eski bilmiyorlarmış, böyle yapıyor.
Evet.
Sonra döndü. Şunlar yattığımız yatağı ufak küçük ya bir yaşındayken doğduğumuzda yattığımız beşiklerimiz.
Beşikler.
O da beşiklerimiz.
Ee, şu kanı değil mi?
Evet, kanlı. Şu kanlı boydan boya. Öküzü takılıyor bu düzen. İki tane öküz takıyorsun. Öküz çekiyor. Bunun aslında tahtalar da var. Yandan onları bulamadım. Yaptırmak gerekiyor.
Yük yap için.
Evet.
Bu kaç yıllıktır abi bu? Kanı?
Aşağı yukarı yüz elli, yüz elli yıllık vardır.
yüz elli yıllık.
yüz elli yıllık geçiktir belki o.
Günümüzün kamyonları, tırları, römorkları değil mi?
Evet, evet.
Bunlar hep şunlar e, yaba.
En iyi araba bunlar da eski.
Yaba mı diyor?
Bunlar yabaltı.
Yaba altı.
Saman attığımız yabaltı. Şunlar e, holus, buğday, fasulye. Elediğimiz şeyler çeşit çeşit bunlar. Bunlar mesela buğday elenirdi. Onda bu şey fasulye elenir. Ondan sonra kanlının teker bu. Şu da.
Evet.
Şu da yemek yediğimiz eski tablolarımız. Yemek yediğimiz tablolarımız bunlar da.
Vallahi sen hepsini biriktirmişsin ya.
Şu, şununla pancar kakıyoruz, kakılıyor. Şu e, çeki afatta mafatta lazım oluyor bunlar. Asılman için. Şu eski dağdan kes dağda e, dağa giderdik gaca. Bu çift taraflı. İki kişi böyle asılırdı.
Bir sana bir bana ha.
Evet. Bir sana bir bana, bir sana bir bana. Bu gaca. Eski yani e, hizar motoruymuş yani.
Evet.
Çok eski. Bunlar da sepetlerimiz, ovaya gittiğimiz.
Günümüzün kapları.
Mesela ovaya giderdik, sepette ekmek yemek dolduruyorduk. Onlarla giderdik yani.
Aynen. Vallahi elinize sağlık. Bize nostalji, nostalji yaşattınız.
Teşekkür ederim bize. Ben de çok teşekkür ederim. Evet, çok sağ olun.
Çünkü ben bunları köylü çocuğumuz olduğu için biliyoruz ama bunu bizi izleyenlerin çoğu bu yabaları vesaire görmemiştir.
Ben de çok teşekkür ederim. Evet. Şu anda ben Antalya'da dahi bu düzen hiçbir yerde görmüyorum.
Evet.
Ben görüyorum. Yörük şenliklerine gidiyorum. Ama hiçbir yerde de görmüyorum şu anda bu düzen ben yani.
Size e, bizim vasıtamızla yani şey yapanlar, bağış yapmak isteyenler de buraya gelebilirler.
Buyurun bir de yukarıyı göstereyim ben size. Evet, getirebilirler. Ben ben buradan bir tek bir şey satmamla alırım.
Ziyaret etmek isteyenler de şey yapabilir. Aynen. Burası çok
Ha, parasıyla da alabilirim. Buraya koymak için.
bizi izleyenler size, değerli izleyenler, buraya eğer bir şey bağışlamak isterseniz, burada, burada bir şey sergilemek isterseniz isminiz yazılır.
Evet. Yani hatırası olan. İsmini yazarım. Evet.
Ee, burada sergilenir, tarihi vesaire yazılır.
Evet.
Şimdi buranın bir de üst katı var.
Buyurun.
İsterseniz hep birlikte üst kata çıkalım.
Buyurun köşke. Buyurun.
Burası keyif yeri herhalde.
Evet.
Çıkarıyoruz değil mi?
Gir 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 öyle gir.
Oh, burası da bol manzaralı.
Şuradan şekerimizi alacağız. Şekerimizi alalım, yiyelim birer tatlalım.
Şöyle ağzımız tatlansın.
Evet.
Burası da şark köşesi gibi olmuş. Fıstık gibi manzara.
Evet. Burayı komple ağaçtan yaptım. Demir olarak tek çiviler var çaktığım.
Çok güzel olmuş.
Hepsini ağaç yaptım.
Zaten doğru olan da oydu. Çünkü tam böyle doğal ortamda.
Evet. Altı taban komple tahta. Eski tahta, eski tahtalardan. Yani düzlenik değil. O kadar düzlenik değil tahtalar.
Şurada bitirelim usta.
Tabii yazında, yazında şurada şey yapıyorum. Buraya oturuyorum, şeyi perdeleri çekiyorum. Çok çok teşekkür ederim geldim, gelmeniz için.
Değerli izleyenler, şurası değil mi? Burada kapanış yapacağız.
Evet.
Değerli izleyenler, sizlere Armutlu Mahallesi'nden Selçuk abimizin kendisinin yıllardır çalıştığı bir nostalji köşesi de diyebiliriz, bir koleksiyon da diyebiliriz, bir küçük müze de diyebiliriz. Bunu anlatmaya çalıştık. Siz de Armutlu'ya gelirseniz Selçuk abimi bulun. Burayı mutlaka gezin.
Evet, beklerim.
Hem Armutlu çok güzel bir mahallemiz. Hem tarihiyle, hem kültürüyle, hem yeşilin tüm tonlarını görebileceğiniz bir mahalle. Hem de bu müzeyle çok güzel hale gelmiş, taşlanmış. Buraya gelince mutlaka Selçuk abimizi bulun.
Evet.
Biz e, bize bu kapılarınızı açtığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
E, İnşallah bu gelişerek devam eder.
Geleneğimiz Yörüklükten. İnşallah, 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 inşallah.
İleriki zamanlarda da sizi tekrar e, bizim kanalda misafir ederiz.
Herkese beklerim.
Tamam.
O konuda bir sıkıntımız yok. Çayımızı, kahvemizi, yemeğimizi de yeriz. Çayımızı içeriz, kahvemizi içeriz. Misafirimizi uğratırız.
Herkesi bekliyoruz.
Yatılı da gelebilir. Herkes gelebilir.
Çok teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, başka bir videomuzda görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ederim.
Şimdilik hoşça kalın.